Yine e, bu e, Tuzlaspor hakkındaki bir başka iddiada Tuzlaspor son yirmi yılda yüz yetmiş dört oyuncu transferi yapmış.
yüz yetmiş dört.
Evet. Eyüpspor ve Pendikspor için de geçerli bir durum var. İki kulübün sahibi de aynı kişi Murat Özkaya. Bu iki kulüpte son dört beş yıla baktığımızda iki yüze yakın oyuncu transferi yapmış. Hatta yine e, Tuzlaspor, Eyüpspor arasında yapılan transferler de var. Ve e, bu kulüpler hakkında da çarpıcı bir iddia var. E, bunun belgesine ulaşamadığım için direkt oyuncu ismi paylaşamıyorum ama özellikle bazı yabancı oyuncular üzerinden e, şöyle bir şey gelişiyor. E, oyuncunun sözleşmesinde yıllık dört yüz bin euro maaş alacaktır diye bir ifade yazıyor ama oyuncunun aldığı para yüz bin euro. Aradaki üç yüz bin euroluk fark da offshore hesaplar üzerinden Malta'da işte Dubai gibi para aklaması kolay yerlerde e, işte aklandığı yönünde ve bu paranın da yasa dışı bahis parası olduğu yönünde.
Hmm.
Tabii e, <clears throat> belgeye ulaşamadığım için direkt oyuncu ismini paylaşamıyorum. E, ulaştığımızda da tabii ki bunu dile getireceğiz. E,
Mesela şu an Raşit Sevindir'in size doğruladığı olaylarla ilgili sonuçlanmış, devam etmekte olan ya da yeni başlayacak olan bir yargı süreci var mı?
şu an benim bildiğim e, Mehmet Berzan İlhanlı hakkında kara para aklama konusunda bir soruşturma başlatıldı.
Hmm.
E, iki hafta önce başlatıldı ama e, uzantısı nereye gidecek onu tabii kestiremiyoruz şu an.
İki hafta önce başlatıldı.
Ee, az önce bahsettiğim isimler. Bu arada yine e, Eyüpspor Başkanı Murat Özkaya Bey de aradığımda konuştuğumda dedi ki bunu da paylaşayım, sonuçta hakkında bir iddiada bulunduk.
Tabii.
Benim e, akla yani anlatamayacağım, hesabına veremeyeceğim bir durum yok dedi.
Peki.
Onu da belirtelim. Ee, ama alt liglerde gerçekten yine işte bu Raşit Sevindir oyuncunun bahsettiği gibi diyor ki ben Adana Spor'da, Adana Demirspor'da oynarken iki yüz yirmi bin T L, pardon yüz doksan bin T L paramı almak için kulüp başkanına gittiğimde beni kapıdan kovdu. Mahkemeye verdim. Parayı üç yıl sonra aldım ve otuz bin lira faizle aldım diyor. Eğer o yıl parayı alsaydım iki yüz otuz bin liraya daire alacaktım ama o almak istediğim daire üç yıl sonra yedi yüz seksen bin lira oldu diyor.
Tren kaçtı.
Acayip bir mağduriyet yaşadım diyor. Sadece bu bir oyuncunun bahsettiği. Yine Mehmet Berzan İlhanlı'nın soyunma odasında oyuncu dövdüğü, teknik direktörü hakaret ettiği yönünde o kulüplerde daha önce oynamış oyuncuların beyanları var, iddiaları var. Ee, ve e, son dönemde de bahsettim az önce. Gerçekten alt liglerde böyle takım alan e, kişi sayısı çok arttı.
Çok arttı.
Bunu hani herkes bunu yapıyor demek istemiyorum ama buranın da bir araştırılması gerekiyor.
Tabii ki.
Yani kulüpler üzerinden bir para aklama olayı mı var? Bu kişiler, kişilerin yasa dışı bahis çeteleriyle bir bağlantısı mı var? Gerçekten araştırılması gereken ciddi konular. Az önce de bahsettim. Sadece bir örneği bu Raşit Sevindir. Bunun gibi birçok kulüpte parası kalmış. Hatta hakkını aramayacak duruma düşürülmüş futbolcu sayısı çok fazla. Bu da vahim bir durum yani.